Merhaba arkadaşlar. Bugün size Huawei P yirmi yedi Lite'da klavye değiştirme nasıl yapılır onu göstereceğim. Huawei kullanıcıları genelde Huawei'nin orijinal klavyesini beğenmedikleri için değiştirmek istiyorlar. Ayarlar diyoruz. Ayarlardan sonra sistem. Daha sonra dil ve giriş diyoruz. Buradan klavye giriyoruz. Daha sonra diller diyoruz. Türkçe bölümüne giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi Azeri var. Şurada QWERTY Türkçe var. Biz normalde bunu kullanıyoruz ama bu bilgisayar klavyesi olduğu için iyi durmuyor telefonda. Sadece şu QWERTY'yi işaretleyip tamam diyoruz. O şekilde telefon klavyesine geçiyoruz. Bu kadar kolay arkadaşlar.